Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nun vel kalemi ve ma yasturun. Ma ente bi ni'meti rabbike bimecnun ve inne leke le ecren gayre memnun ve inneke le ala hulukin azim. Nun, kaleme ve kalem tutanların yazdıklarına andolsun ki ey Resulüm, sen Rabbinin nimeti sayesinde asla mecnun değilsin. Hiç şüphesiz senin için bitip tükenmeyen bir mükafat vardır ve sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. Ve inneke le alâ hulukin azîm. Ve sen elbette boyutlarını hiçbir yaratığın kavrayamayacağı yüce bir ahlak üzeresin. Kalem Sûresi bir ve dördüncü ayetler. Ve bu nedenle sen kafirler tarafından sana yöneltilen hiçbir beşerin tahammül edemeyeceği eziyetlere katlanmaktasın. Alimlerden biri şöyle diyor: Resulüm, sen Allah'ın ahlakıyla ve onun kelam-ı kadiminin ahlakıyla ahlaklanmış olduğun, onun kutsi yardımıyla desteklenmiş bulunduğun için kafirlerin iftiralarından etkilenme. Sana verecekleri eziyetlerden acı duyma. Çünkü sen kendinle değil Allah sayesinde sabrediyorsun. Allah bu ayet-i kerimede ahlak anlamına gelen huluk kelimesini getirmiş ve bunu da azamet yani büyüklükle nitelemiştir. Tıpkı Kur'an-ı Kerim'i azim sıfatıyla nitelediği gibi Rabbimiz Habibinin ahlakını da aynı sıfatla nitelemiştir. Böylece Allah Peygamber Efendimizin ahlakının bütün mekarimi ahlakı, ahlaki güzellikleri bir arada topladığına dikkat çekmiş olmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı içinde Nuh aleyhisselamın şükrü, İbrahim aleyhisselamın dostluğu, Musa aleyhisselamın ihlası, İsmail aleyhisselamın vaadinde durması, Yakup aleyhisselamın ve Eyyub aleyhisselamın sabrı, Davud aleyhisselamın özür beyanı, Süleyman ve İsa aleyhisselamın alçak gönüllülüğü ve bunun dışında bütün diğer peygamberlerin güzel ahlakları mevcuttur.
Şüphesiz Allah'ın Peygamber Efendimiz'i büyük bir ahlak üzere olmakla nitelemesi de boşa değildir. Nitekim ariflerden biri şöyle diyor: her peygamberin var ümmetine fazileti, topladı Muhammed şahsında bütün faziletleri. Büyüklerden biri de şöyle der: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden olup da onun döneminde yaşamamış olan kimselerden peygamberini görmek isteyenler Kur'an'a baksın. Çünkü Kur'an'a bakmakla Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bakmak arasında hiçbir fark yoktur. Sanki Kur'an adı Muhammed bin Abdullah olan ete kemiğe bürünmüş bir surettir. Kur'an Allah'ın kelamıdır ve kelam onun sıfatıdır. Peygamberimiz sanki Hakk'ın sıfatını üzerine bürünmüş gibidir. Dolayısıyla kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur ayeti de bu manaya işaret etmektedir. Bazıları da şöyle derler: Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi görmek isteyen kimse onun sünnetine göre amel etsin. Özellikle onun sünnetinin yaşanmadığı mekanlarda buna göre amel etmeye çalışsın. Çünkü Peygamber Efendimizin öldükten sonraki hayatı sünnetinin ihya edilip yaşanması ve yaşatılması demektir. Kim onun sünnetini yaşatacak olursa sanki o bütün insanları yaşatmış gibi olur. Çünkü Peygamber Efendimiz en tamam ve en mükemmel olmak kaydıyla bütün insanların şahsında toplanma yeridir. Sallallahu teala aleyhi ve sellem.